Arkası yarın.
Üç Kız Kardeş İkinci Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Seçkin Başkan. Uyarlayan Tayfun Türkili. Ses kayıt Mahmut Acar. Kurgu Didem Türkmen. Mithat Bey'in Türkan, Fitnat ve Neslihan adında üç kızı vardır. Türkan gelinlik çağına gelmiştir. Neslihan lise birde, Fitnat ise lise sonda okumaktadır. Kızların en mazbutu Fitnat'tır. Türkan'ın aklı fikri evlenmekte, Neslihan'ın ise gözü dışarıdadır. Bir gece Mithat Bey, karısı Necile Hanım'a Türkan'a görücü geleceklerini söyler. Bunu duyan Türkan'ı karalar bağlar. Çünkü Türkan'ın gözü bir süredir sokaktan kendini izleyen Ercan adında yakışıklı bir çocuktadır. Neslihan aracılık yaparak ablası Türkan'la Ercan'ın buluşmasını sağlar.
Ay, heyecandan öleceğim Neslihan, hadi gidelim.
Gidelim. Mutlaka enişte de heyecandan ölmek üzeredir.
Aa, Türkan abla. Senin ne işin var burada?
Eyvah, Fitnat'ı unutmuştum.
Buyurun cenaze namazına. Şimdi işin yoksa dert anlat.
Size söylüyorum. Neden geldin Türkan abla?
Aa, e, Neslihan'la vitrinlere falan bakacağız da.
Vitrinlere mi? Çocuk mu kandırıyorsunuz siz? Ne vitriniymiş bu?
Nedenmiş? Bakamaz mıyız canım?
Bana bakın, bilmediğimi sanmayın. Siz ikiniz bir dolap döndürüyorsunuz. Ama annem yalanlarınızı öğrenirse düşünün artık başınıza gelecekleri.
Sen karışma, işimize bakalım. Hadi git eve de derslerini çalış.
Öyle olsun. Hadi eyvallah.
Ay Neslihan, şuna da birini bulsan ya.
Aman bırak şu suratsız be abla. Onun bütün dünyası okul. Hadi enişte pastanede bekliyordur, hemen gidelim.
Bana bak, sen de yanımızda ol, tamam mı? Sakın beni yalnız bırakma. Elin çocuğuyla ilk seferde ne konuşacağımı bilemem.
Tamam tamam, yanınızda olurum ben.
Ercan'ı görüyor musun? Neslihan gelmiş mi?
Gelmiş. Bak ilerideki masada oturuyor. Gel hadi abla.
Ay heyecandan ölebilirim kız.
Merhaba enişte. Çok bekletmedik ya seni.
Aa, yok yok, ben de yeni geldim. Merhaba, oturmaz mısınız?
Bu ablam Türkan. Bu da Ercan. Abla?
Hoş geldiniz Türkan.
E, hoş bulduk.
Merhaba Neslihan. Ne içeceksin?
Bilmiyorum. Bugünkü siparişleri enişte ısmarlayacak.
Aa, tabii tabii.
Ben kola rica edeyim.
Ben de.
Bize üç tane kola.
Tamam.
Neslihan, siz bu garsonla tanışıyorsunuz galiba.
Evet, her gün okul çıkışı arkadaşlarla buraya takılıyoruz.
Dün kardeşiniz gelip de buraya geleceğinizi söyleyince öyle mutlu oldum ki anlatamam Türkan. Bir türlü size ulaşamıyordum.
Şey, e, e, haberim yokken gelip söylemiş size.
Çok da iyi yapmış.
Sigaran var mı enişte bey?
Ha tabii tabii, buyur. Al.
Eyvallah.
Türkan, siz de kullanıyor muydunuz?
Ay, arada sırada bir tane de ben alayım.
Ha buyurun. Bundan sonra her zaman görüşeceğiz değil mi Türkan?
Abla, siz konuşa durun, ben annemin ısmarladığı dantel ipliğini alıp geleyim.
Peki. E, ne iş yapıyorsunuz Ercan?
Şey, askerden yeni döndüm. Yakında da bir dükkan açacağım. Öyle üç kuruş maaşa memurluk yapamam ben.
Doğru. Benim babam memur. Bu yüzden kıt kanaat geçiniyoruz.
Ha yok, bizim durumumuz iyidir. Babamın evi, arabası falan var. Dükkanı bir açayım, para oluk gibi akacak. O zaman bir arabada ben alacağım.
İnşallah.
Seni ne zamandır takip ediyordum biliyor musun?
Bilmez olur muyum hiç?
Bir kere gördüm ama hemen vuruldum sana Türkan.
Ben de sana.
Sık sık buluşuruz artık değil mi?
İnşallah ama ailem biraz müteasiptir. Öyle sokağa çıkmama kolay kolay izin vermezler. E, ama Neslihan bir çaresini bulur.
Geldim işte. Pastanenin hemen yanında satıyorlarmış danteli. E, vakit ilerledi. Biz kalkalım artık ha?
Biraz daha otursaydınız.
Başka zaman enişte, ilk seferde gecikerek annemi kıllandırmayalım.
Şey, e, Ercan bir daha ne zaman buluşuruz diyor.
Evet, Türkan'a kavuştum artık, bir daha peşini bırakmam.
Merak etme enişte bey, ben buluşmanızı ayarlar sana haber veririm. Nereye takılıyorsun sen?
Çarşının oradaki bilardo salonuna. Ama arası uzamasın ha.
Merak etme uzamaz enişte. Hadi Türkan abla.
Tamam. Rezil ettin beni. Ne öyle Ercan'a devamlı enişte enişte deyip durdun?
Yalan mı? Eniştem olmuyor mu? Çocuk sana vurgun. Gör bak, seninle evlenmek isteyecek bu.
Herhalde niyeti var gibi. Hadi şu zili bir daha çal.
Oo, abla kardeş teşrif etmişler. Girin bakalım.
Fitnat, annem meraklandı mı?
Meraklanmaz mı? Nerede kaldı bunlar diye başımın etini yedi durdu.
Aman bırak, söylenirse söylensin.
Nerede kaldınız? Saat kaç?
A, geldik işte anne. Saat geçti ki daha beş buçuk.
Nereye gittiniz bakayım?
E, söyledik ya anne, vitrinlere baktık.
Çarşıda dolaştık, dondurma yedik. Bu arada senin ısmarladığın dantel ipliğini de aldık.
İyi iyi, gidin üstünüzü çıkarın, toparlanın, birazdan babanız gelir. Bu akşam sofrayı siz hazırlayacaksınız. Öyle fellik fellik gezmesini biliyorsunuz. Biraz da ev işi yapın bakalım.
Aman.
Ee Mithat Beyciğim, karar verdiniz mi? Kızın Türkan'ı istemeye gelebilir miyiz artık?
Bana birkaç gün daha izin ver Turgut Beyciğim. Bilirsin seni severim. Bunca yıllık mesai arkadaşıyız. Ben razıyım ama kıza da sormak lazım. Malum onun da fikrini almalı.
İyi ya, sorun o zaman. Bana kalırsa Vedat'tan daha iyisini bulamazsınız. Oğlum diye söylemiyorum ama pırlanta gibi çocuktur. Yüksek tahsili değil ama sanatkar çocuktur. Koskoca bir kumaş mağazası var. Bayağı iyi kazanıyor. Tam sana layık bir damat.
Muhakkak öyledir Turgut Bey. Hele arada sen olduktan sonra. Ama dedim ya, bir de kızın fikrini alalım. Ben sana yarın iyi kötü bir cevap veririm. Nasılsın Necile? Karnım çok aç bilesin.
Hoş geldin Mithat Bey. Hele biraz dinlen, temizlen. Kızlar hemen kurar sofrayı.
Necile, yemekten sonra Türkan'ın ağzını bir ara bakalım. Evlenmeye niyeti var mı? Turgut Bey sıkıştırıyor. Vedat'tan iyi damat bulamazsın. Pırlanta gibidir, zengindir, namazında niyazındadır diyor.
Olur bey. Sen yukarı yatmaya gittiğinde ben konuşurum onunla.
Konuş da bana haber ver. Yarın daireye gittiğimde Turgut Bey'e iyi kötü bir cevap vereyim.
Evet anne, benimle ne konuşacaksın?
Seni isteyen biri var kızım. Babanın iş yerinden Turgut Bey'in oğlu.
Ee,
Baban araştırmış. Çalışkan, terbiyeli, namuslu bir gençmiş. Dükkanları varmış. Görgüleri, görenekleri bize uygun, iyi insanlarmış. Görücü gelmek istiyorlarmış. Ne diyorsun?
ne diyeyim şimdi? Bu da nereden çıktı durup dururken?
O da ne demek kızım? Kaç yaşına geldin artık? Evlenip bir yuva kurmalısın. Hem sen değil miydin evlenmek isteyen?
Tamam da hiç görmediğim, bilmediğim, tanımadığım biriyle değil.
Nasıl tanıyıp bilecekmişsin ki? Evlenmek böyle olur. Ben babanla evlenirken tanıyıp biliyor muydum onu?
Yoksa o neydi belirsiz zamane kızları gibi önceden gezip tozarak mı evlenmeye kalkacaksın? Tövbe tövbe. Yok kızım, bizim kitabımızda öyle şey yazmaz.
Aman be anne, şu geri kafalılıktan bir türlü kurtulamadınız gitti.
Kız gece vakti beni günaha sokma. Ne biçim konuşuyorsun benimle? Sabah babana söyleyeceğim. Evet desin, gelsin istesinler seni.
Aman be, aman be.
Zaten kabahat sana soranda. Hep o babanızın yumuşaklığından oluyor bu. Gelip istesinler seni. Seni bir an önce baş göz etmek lazım.
Aman aman, tamam, nasıl istiyorsanız öyle yapın. Zaten hep sizin istediğiniz oluyor bu evde. Delirmiş bunlar, resmen geri kafalılar.
Hey, ne oluyor? Neyin var Türkan abla?
Hayrola, ne oldu abla?
Daha ne olsun, zorla evlendirmek istiyorlar beni.
Zorla mı? E, iyi ama abla, sürekli evlenmek istediğini söyleyen sen değil miydin?
Hmm.
Kızım senin aklın almaz. O zaman Ercan yoktu. Şimdi Ercan var.
Ercan mı? O da kim?
Türkan ablamı çok seven bir çocuk.
E, madem öyle Ercan gelip istese onunla evlensin.
Aman git işine be Fitnat. Aptal aptal konuşma. Sen anlamazsın bu işlerden. on sekiz yaşına geldin ama hala cahilsin bu konularda. Sen otur derslerini çalış. Sen de boşuna ağlayıp durma be Türkan abla. Tamam gelsinler istemeye. Beğenmedim istemiyorum dersin, olur biter. Zorla veremezler ya seni.
Yarın gidip Ercan'ı gör o zaman. Onunla bu konuyu muhakkak konuşmalıyım, tamam mı?
Tamam tamam ağlama. Yarın bulur konuşurum.
Ee, Türkan'la konuştun mu Necile?
Konuştum. Ne zaman istiyorlarsa gelsinler.
Kabul etti mi yani?
Biraz mırın kırın etti ama bakma sen ona. Kız kısmı nazlanır böyle, bilmez misin?
Zorlamasaydın kızı hanım, bu işler zorla olmaz.
Sen bu kızlara çok yüz veriyorsun Mithat Bey. Bırak biz istediğimiz gibi hareket edelim.
Peki peki. Cumartesi gelsinler mi, uygun mu?
Uygun bey. Bir kek bir de kurabiye yaparım. Çay veririz, bir de vişne şerbeti. Yeter. İlk seferde daha fazlası olmaz.
O taraflarını sen bilirsin artık, ben karışmam. Ben sana para bırakırım, alınması lazım gelenleri sen alırsın. Neyse, ben gideyim artık. Hadi Allah'a ısmarladık. Sağlıkla kal.
Selametle Mithat Bey, selametle.
Demek öyle ha. Peki şimdi evlenecek misin o seni isteyen?
Bilmiyorum Ercan. Annem ve babam tutturdu. Bundan sonra seni istediğim zaman görebilecek miyim onu bile bilmiyorum.
Hay aksi. Tam da seninle yeni tanışmışken olacak iş mi bu ya?
Elini çabuk tut enişte bey. Yoksa ablamı elinden kaçıracaksın ha.
Aman dur kız, sen söze karışma hemen.
Tamam kızma. Ben öteki masaya geçiyorum, siz eniştemle baş başa sohbet edin.
Merhaba Neslihan. Ne içersin?
Merhaba Erdal, bir Nescafe getir, sütlü olsun.
Tamam.
Bir de sigara versene, Amerikan olsun ama.
Elbette. Al.
Eyvallah.
Yakayım.
Sağ ol.
Sana bir şey söyleyeyim mi Neslihan?
Söyle bakalım.
Biliyor musun, sana çok alıştım. Her gün yolunu bekliyorum.
<laughs> Yok ya, asılıyor musun yani bana?
Şey, sadece hoşuma gidiyorsun. Çok güzel bir kızsın.
<laughs> Sen de garson marsonsun ama bayağı yakışıklısın ha. Ee Türkan abla, Ercan ne dedi senin evlenme işine?
Çok üzüldü Neslihan. Ellerimi tutup gözlerimin içine bakarak sen benden başkasıyla evlenemezsin, mutlu olamazsın dedi.
Vay, tıpkı Türk filmlerindeki esas olan gibi konuştu ha.
Aman alay etme be Neslihan. Benim de onun da ciğeri yanıyor işte.
Peki sonuç ne abla, ne dedi sana? Evlenme mi dedi, evlen mi dedi, ne dedi?
Ee, bak bu haber onu şok ettiği için tam bir şey diyemedi. Ama inan çok üzüldü.
İyi de üzülmek sizi birbirinize kavuşturmaz ki. Bu cumartesi seni istemeye gelecekler. Ne diyeceksin gelenlere?
Sen onu bırak, asıl anneme ne diyeceğiz şimdi? Bir saat diye izin aldık, iki saati geçti. Aman yine açacak ağzını, yumacak gözünü.
Aman sen de amma korkuyorsun annemden be. Koskoca kız oldun. İki çift laf söylesene. Bak bana bir şey söyleyebiliyor mu? Ben hemen cevabını veriyorum. Ne bu ayol, esir miyiz biz bu evde?
Bu son. Bundan böyle artık değil bir saat, bir dakika bile sokağa çıkmanıza izin vermeyeceğim.
Kızma be anne. E, Neslihan bir etek beğenmişti, ona baktık.
Evet, biliyorsun tek başıma bir şey alamıyorum anne. Türkan ablama gösterdim.
Hadi hadi, bilmez miyim ben sizi? Etekmiş. Hani nerede? Aklınız sıra çocuk kandırıyorsunuz.
Aman anne.
Sus, konuşma. Derhal mutfağa git, salatayla çorba yap. Sana gelince Neslihan Hanım, sen de doğru odana, derslerini çalış. Okulların kapanmasına birkaç hafta kaldı. Söylemedi deme. Eğer sınıfta kalırsan seneye okula mokula yollamam seni.
Aman tamam tamam. Hı.
Yarın akşam adam gibi bir şeyler giyin üzerinize. Türkan'ı istemeye gelecekler.
Evet, gelelim meseleye. Fazla merasime gerek yok. Mithat Bey benim yirmi beş yıllık ahbabımdır. Biz bu akşam buraya Türkan kızımız için geldik. Kızımızı daha görmedik ama ben oğlum Vedat'a olduğu gibi kızınız Türkan'a da her konuda kefilim.
Şey, affedersiniz. Ben Türkan'a söyleyeyim, kahvelerinizi getirsin.
Kız ne yapıyorsun burada? Hadi hani kahveler?
Aman yapıyorum ya işte.
Bu nasıl kahve yapmak öyle? İnsan gelip bir sorar. Nasıl içerler, ne isterler? Hiçbir yol yöntem öğretmedim ben size ha?
Aman anne aman üzerime varma, sinirlerim bozuk zaten.
Önce gel içeri bir hoş geldiniz de. İnsanlar neredeyse kalkıp evlerine gidecekler. Neslihan, sen ne arıyorsun ablanın yanında?
Ne olmuş? Ablamın yanında bulunmak suç mu yani?
Sus, yırtarım ağzını valla. Siz ikiniz bir şeyler döndürüyorsunuz ama elbet kokusu çıkar. Sizin yüzünüzden evin huzuru kaçtı be.
Aa iyi be, ne bana çemkiriyorsun? Kızına söylen, ben burada duruyorum. İçeriye girmek istemeyen o.
Ne demek gelmek istemiyor? Bal gibi de gelecek. Yürü bakayım.
Ay tamam tamam itekleme, geliyorum işte.
Efendim, işte Türkan kızımız da geldi. Şu güzelliğine, hanımlığına bakın. kırk bir kere maşallah.
Ee, hoş geldiniz. Kahvelerinizi ikram edeyim. Buyurun efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Mithat Beyciğim, geliş nedenimiz malum. Kızımız Türkan Hanım'ı da gördük. Beni tanırsınız, nasıl bir adam olduğumu bilirsiniz. Oğlum Vedat da aynı benim gibi evine bağlı mazbut bir gençtir. Askerliğini bitirdi. Geliri hayli yüksek bir kumaş mağazasının sahibidir. Bu nedenle Türkan Hanım kızımızı Allah'ın emri, peygamberin kavliyle sizden istiyoruz.
Eh, kısmetse olur inşallah.
Hele bir tanısınlar birbirlerini. Malum devir değişti. Bizim zamanımızdaki gibi değil.
Tabii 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 haklısınız Necile Hanım. Konuşalım, anlaşalım. Gerekiyorsa çocuklar da görüşsünler. Biz işi uzatmak niyetinde değiliz.
Kısmet artık efendim. Ne diyelim? Allah kısmet etmişse olur tabii.
Eh madem öyle biz kalkalım artık. Sizden haber bekliyoruz.
Üç Kız Kardeş adlı oyunumuzun ikinci bölümünü dinlediniz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.